Bir efsane daha yeşil sahalara veda etti. Beşiktaş'ın feda dönemine girdiği ve transferde kılı kırka yardığı iki bin on üç senesinin yaz aylarında Slaven Bilic'in isteği üzerine otuz yaşında bir adam indi İstanbul'a. Geldiğinde otuz yaşında bir adam iki üç sene Beşiktaş'ta takılır, sonra çekip gider diye düşünülüyordu. Ama düşünülenin tam tersine bu adam hiç de öyle iki üç sene takılıp gidecek gibi durmuyor, çıktığı her maçta canını dişine takıyor, sahada basmadık yer bırakmıyor, adeta oynadığı futbolla Beşiktaşlı taraftarları büyülüyordu. Gün geçtikçe Beşiktaş taraftarının sevgilisi haline gelen Atiba artık Beşiktaşlı taraftarlar tarafından Ahtapot olarak anılıyordu. Ahtapot tıpkı yıllanmış şarap gibiydi. Yaşlandıkça performansı daha da artıyordu. Yaşlandıkça performansının artmasının sebebi ise Atiba için yaşın sadece bir sayıdan ibaret olmasıydı.
Look young, man. You look young. Feel young, feel fresh. thirty-four is only a number, man.
Ancak her ne kadar yaş Atiba için bir sayıdan ibaret olsa da onun için zaman yavaş yavaş doluyor, belki de hayatın bize öğrettiği en acımasız gerçekle, yani her güzel şeyin mutlaka bir sonunun olmasıyla yüzleşmesi gerekiyordu. Artık o gün geldi ve Ahtapot Beşiktaş Konyaspor maçıyla yeşil sahalara veda etti. Aldığı bu kararla Beşiktaş taraftarını derin bir üzüntüye boğdu. Her ne kadar futbola veda etmiş olsa da adını Beşiktaş efsaneleri arasına yazdırmayı başardı ve Beşiktaşlı taraftarlar tarafından hiçbir zaman unutulmayacak bir isim oldu. Kim derdi otuz yaşında bir adam geldiği kulüpte on yıl oynayacak ve böylesine büyük izler bırakacak.
Başarılarla dolu bir kariyer. Müthiş bir Türkiye Beşiktaş kariyeri Atiba Hutchinson.
Seni tekrar yazabilecek kadar gücüm yok, vedama hoş geldin. Hiç sevmediğimi düşünürdün her zaman, bu yüzden mi boş verdin? Çok yere düştüm kalkamadım, sen yanımda olsan koş derdin. Sana verecek bir kalbim kalmadı, üzgünüm ellerim boş geldim. Gittiğin o gün...